Herkes ekran başına. Çok ama çok merak edilen bir konuyla karşınızdayız. Koca koca harflerle ekranda da yazıldığı gibi Türkiye'nin en tehlikeli kadınları burada olacak. Mafyayla nasıl dans ettiklerini tane tane anlatacağız. Ee, birazcık da dedikodu var tabii ki. Başlıyoruz. Mafya lideri denilince herkesin kafasında korkunç ve bir o kadar da tehlikeli adamlar beliriveriyor. Ancak dünyada bu tehlikeli alanda sadece erkekler yok. Kadın mafya liderleri de var. Griselda Blanco, Stephanie Clear, Helen Gillis ve Santokben Yadea gibi isimler. Suç dünyasında kendi imparatorluklarını kurmuş kadınlar olarak istihbarat dosyalarına kazındılar. Bu kadın mafya liderlerinin bazıları acımasızlıklarıyla, bazıları da kazandıkları servetleriyle meşhurdular. Ortak noktaları ise hepsinin birer suç makinesi olmasıydı. Gelelim Türkiye'ye. Türkiye'de durum biraz daha farklı. Mafya lideri kadın yok, ancak mafya gölgesinde kendini devleştiren isimler var. Önce magazin muhabirleri kadar polisin istihbarat elemanlarını da peşinden koşturan magazin alemine bir bakalım. Bilenler bilir, efsanevi şarkıcı Frank Sinatra'nın A B D mafyası ile ilişkileri çok yazılıp çizildi. Sinatra'nın mafya ile bağlantıları olduğu, hatta The Godfather serisindeki Johnny Fontane karakterinin de Sinatra'yı temsil ettiği iddia edildi. Sinatra iddiaları ısrarla reddetti ama inandıramadı. Tuğba Özay da Sinatra gibi mafya ile ilişkisini hep inkar etti. Uğruna silahların çekildiği manken Tuğba Özay'ın bu fotoğrafı çok konuşuldu. Aslında onun hikayesi baştan sona bir olay. Voleybol sahalarından podyuma, şöhretten cezaevine kadar her şeyi hep gündemdi. Çok da dedikodusu yapıldı. Tuğba Özay kendi deyimiyle matruşka gibi bir kadın. İçinden her şey çıkıyor. Mafya da dahil buna. Hatta sevgilileri arasında mafya üyeleri bile var. Kürşat Yılmaz aranırken Özay'ın sevgilisiydi. Karanlık dünyanın bir başka ismi Akın Büyükoğlu'yla da başı derde girdi. Büyükoğlu'ndan ayrılmak isterken tehdit aldı. Korktu. Mafya dünyasından Yaşar Öz'ün adamı Abdülcabbar Kibaroğlu'ndan yardım istedi. Akmerkez'de Özay için silahlar çekildi, çatışma yaşandı. Özay gözaltına alındı.
Ünlü manken daha önce de Kürşat Yılmaz'la birlikte gözaltına alındı. Yaşar Öz'le Kürşat Yılmaz'ın ortak noktaları da Susurluk kazası. Öz'ün adı bizzat kazaya karışırken Yılmaz'ın adı ise Korkut Eken'le birlikte anılmıştı. Uzun süre aranan Kürşat Yılmaz, ünlü mankenin Üsküdar'daki evinde gözaltına alındı. Manken Özay da yardım ve yataklıktan içeri girdi. İddialara biraz daha devam edelim. Magazin dünyası günlerce konuştu. Gelinliği bile hazırdı. Gülben Ergen, yeraltı dünyasının tanınan ismi Erol Evcil ile uzun süren birliktelik yaşadı. Nesim Malki cinayetinin firari sanığı Evcil hapse girince Gülben Ergen zor günler geçirdi. Çünkü Ergen'in mal varlığına da tedbir konuldu. Bu süreçte Sezen Aksu Ergen'e ithafen Sandık Lekesi şarkısını bile yazdı. Yeraltı dünyasına adını yazdıran ünlülerden biri de Sibel Turnagöl oldu. Turnagöl'ün adı önce Sedat Bucak'ın yeğeni Fatih Bucak'la anıldı. Daha sonra da Kürşat Yılmaz'la ismi geçti. Mafya lideri Alaattin Çakıcı, kırmızı bültenle aranırken Fransa'nın Nice kentinde sevgilisi Aslı Ural'la birlikte yakalandı. Aslı Ural kim mi? Türkiye'nin tanınmış modacılarından Canan Yaka ve şarkıcı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural'dı. Aslı Ural, Alaattin Çakıcı'nın ölüm emrini verdiği eşi Uğur Kılıç'a benzerliğiyle gündem oldu. Uğur Kılıç, aynı zamanda abi lakaplı mafya babası Dündar Kılıç'ın kızıydı. Uğur Kılıç, erkek egemenliğindeki karanlık dünyada belki de saygı duyulan tek kadındı. dokuz yaşında silah kullanmaya başladı. Silah konusunda çok iyiydi. Alaattin Çakıcı ile evlendikten bir süre sonra anlaşmazlığa düştü. Giderek gerilen ilişkileri boşanmayla noktalandı. Ancak ikili arasındaki gerginlik devam etti. Bazı davalarda Uğur Kılıç'ın tanıklık yapacak olması rahatsızlık verdi. Kılıç'ın susturulması planlandı. Çakıcı, Uğur Kılıç'a son kez görüşme teklifinde bulundu. Teklifi kabul eden Uğur Kılıç, buluşma yerine geldiğinde Çakıcı'nın şoförü tarafından vuruldu. Üç kez kurşunlanan Uğur Kılıç, olay yerinde öldü. Kızının, damadının adamları tarafından öldürülmesi Dündar Kılıç'ı perişan etti. Ölene kadar damadından o şey diye bahsetti. Çakıcı'nın yeraltı dünyasında tosladığı bir başka isim Hülya Ağansoy.
Hülya Ağansoy, mafya babası Nurullah Tevfik Ağansoy'un eşiydi. Eski ülkücülerden Nurullah Tevfik Ağansoy ise Çakıcı'nın hem arkadaşı hem de ortağıydı. bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul Bebek'teki bir çay bahçesinde Çakıcı'nın adamlarınca öldürüldü. Kocasının ölümü Hülya Ağansoy'u yeraltı dünyasının gölgesinde yaşamaya itti. Eşinin ölümünün ardından intikam yemini etti. Morgda yaptığı bu yemin uzun süre gündemde kaldı. Hülya Ağansoy, o babaysa ben de anayım, Çakıcı artık bitmiştir, çok kan akacak ifadeleriyle Çakıcı'yı açıkça tehdit etti. Yeraltı dünyası ana lakabını ilk kez kullanan bir kadınla tanıştı. Yeraltı dünyasının sırlarına hakim Ağansoy, bu sırlarını da kendisiyle birlikte mezara götürdü. Ve karşınızda Hanım Ağa Güniz Akkuş. Sedat Peker'e yönelik tehdidiyle gündem olan Güniz Akkuş, motorlu polis ekipleri Yunuslara özendi. Polis olmaya karar verdi. iki bin yılında Yunus timinde göreve başladı. Daha sonra Narkotik Şube Müdürlüğü'nde görev aldı. Dövüş sporları ve boks ilgi alanı. Amirini tehdit ettiği için meslekten ihraç edildi. İstanbul'da yirmi kişilik bir haraç çetesi kurdu. İstanbul'un eğlence mekanlarında kendini Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli emniyet amiri olarak tanıttı ve bu mekanlardan haraç istedi. Sosyetenin takıldığı ünlü mekanları da haraca bağladığı iddia edildi. iki bin altı yılında üç yıl hapis cezası aldı. Tahliye olduktan sonra Umre'ye gitti, tövbe ettiğini söyledi. A K P'den milletvekili aday adayı olmak için meclis koridorlarında volta attı. Erkek arkadaşıyla konuşmalarının ve özel görüntülerinin organize suç örgütü lideri Sedat Peker'e satıldığını iddia etti. Anlattıklarımız ne magazin ne de senaryo. Bu yaşananlar Türkiye'nin gerçeği. Buradan dizi yapımcılarının kulağına da kar suyu kaçıralım biraz. Şöyle iyi bir senaryo ile kadın mafya dizileri Kurtlar Vadisi'ni bile geride bırakır. Bizden söylemesi.